Ben Hayabusa, gölgelerin çocuğu, Kızıl Gölge Tarikatı'nın ikinci varisi. Birinci varis çok sevdiğim abim. Ben onun sadece bir gölgesiyim. O ise benim ayım. Ama kader başka bir yol çizdi. Savaşsız bir dünya hayal ederken kardeşimin yerine Kızıl Tarikatı'na barış garantisi olarak gönderildim. Gözlerime kinle bakanların arasında yalnız kaldım. Ama abimin Nindos'unu, ninja yolunu kalbimde taşıdım. Kendi tekniğimi geliştirdim. Ona gölge şuriken dedim. Geleni geçeni mağlup ettim ve sessizce yanlarından ayrıldım. Çünkü benim için Kızıl Tarikatı ve Gölge Tarikatı arasındaki düşmanlığı sona erdirmek galibiyetten daha önemliydi. Sonra Hanabi geldi ama o da benim gibi yalnızdı. Her dövüşümüzde onu yendim. O da her yenilgiden sonra
Neden sürekli kaybediyorum Hayabusa?
diye sorardı. Bense sadece omuz silkelerdim. Çünkü cevap dövüşteydi, sözlerde değil. Ama sonra Hanzo yasak silah Ame no Habakiri'yi çaldı ve abim onunla birlikte kayboldu. Gölgeler karardı, ay ışığı sönmüştü. Barış hayali paramparça olmuştu. Hanzo'yu yakalamak ve lanetli silahı geri almak için her iki tarikatta ellerinden gelenin en iyisini yaptı. Beni ve Hanabi'yi onun peşine saldı. Hanzo'nun peşine düşmeden önce babam
Ame no Habakiri'yi gölge tarikatı için geri al. Hanzo'yu ve yoluna çıkan herkesi öldür.
dedi. Ama babam abimden hiç bahsetmemişti. Bu beni biraz işkillendirdi. Hanzo'yu takip ederken Hanabi'nin yerde yattığını, her iki tarikattan ninjalarla çevrili olduğunu ve acı içinde kıvrandığını gördüm. Hemen onu uyandırmaya çalıştım. O sırada kötü niyetli bir aura çarptı bana. Bu abimdi ama tanıdığım abim değil, beni öldürmek isteyen, içi karanlıkla dolmuş olan abimdi. Ona seslendim. Ben ona seslendikçe o bana saldırmaya devam etti. Kalbimin karanlıkla sarıldığını hissedebiliyordum. Abim bana doğru koşarken kılıcımı indirdim ve kaderimi kabullendim. Abimi öldüremezdim. Tam o sırada Hanabi
Hayabusa, benden başka kimseye kaybetmeye cüret etme. Seni sadece ben yeneceğim.
dedi. İşte o anda derinlerde bir yerde ay ışığını ve onun altında Hanabi'yi gördüm. Sonrasında bilincimi geri kazandım. Bir elimle dörtlü gölgeyi etkinleştiren bir mühür oluşturdum. Ardından kılıcımı kavradım ve bir an bile tereddüt etmeden vurdum. Öldürücü auranın abimin imajıyla birlikte yavaş yavaş dağılmasını izledim. Ame no Habakiri'nin gerçek formu ortaya çıktı. Bana öfkeyle baktı ve çılgınca güldü. Kurnaz Ame no Habakiri kalbimdeki zayıflığı sömürmek için illüzyonları kullanmaya çalışmış ancak içimde böyle bir dirençle karşılaşmıştı. Artık karanlığa bağlı değildim. Ame no Habakiri çok güçlü, benimse arkamda Hanabi, Kagura ve abimin bilinmeyen kaderi duruyordu. Fakat ayağa kalkmaktan başka çarem de yok. Ayın rehberliği olmasa bile bir gölge kendi yolunu çizmelidir. Nereye gidersem gideyim bunu korkusuzca yapacağım.